Otobüstesin, yorgun argın koltuğa oturmuşsun. Birden bir teyze geliyor, sana dik dik bakıyor. Yanındaki adam da hemen fısıldıyor, "Yer versene evladım." Bak kardeşim, olay basit. Sen o akbili bastın, o koltuk boştu ve oturdun. Kimse sana zorla yer ver diye bir kural koyamaz. Ahlaklı olmak falan hikaye. Bu, senin gönüllü bir hareketin olmalı. Kimse seni zorla ahlaklı yapamaz. Hele bir de o laf sokmalar, o bakışlar, hatta şiddete kadar giden olaylar bile var. Ne yani? Yorgun olsan da, hasta olsan da sırf yaşlı veya hamile diye kalkacak mısın? Peki ya senin genç olmana rağmen kronik ağrıların varsa, bunlar dışarıdan görünmüyor ki. Ayakta duramayacak kadar kötü durumdaysa daha özel bir ulaşım aracı tercih etsin. Bir sağlık sorunun olmasa bile sırf yer vermek istemeyebilirsin. Bu senin en doğal hakkın çünkü bu hizmete bir bedel ödedin. Bu hizmete bedel ödemeyenler üstüne bir de konfor bekliyorlar. Bu toplumun içinde ben de bir bireyim, sen de bir bireysin ve o toplu taşımada hepimiz eşitiz. Bir de belediyelerin öncelikli oturma yönetmeliği var tabii. Bak, bu bir yasa değil, cezası yok. Ama senin benim vergilerimle hizmet sunan belediyeler vatandaşları arasında ayrımcılık yapıyor. Unutma, nezaket her zaman güzeldir ama bu, kendi sınırlarını ve haklarını çiğnemen gerektiği anlamına gelmez. Kendine saygı duymayan birinin başkalarına saygı duyması da beklenemez. Bu yüzden önce kendini ve kendi ihtiyaçlarını önemse.